Kardeşler, kilisemize hepiniz hoş geldiniz. Rab sizleri bereketlesin. Nasılsınız? Sağ olun, teşekkürler. Öncelikle yerinizi kutluyorum. Ve vaaza başlamadan önce dua konularımız var mı? İsterseniz hep beraber sesli bir şekilde dua edelim. Dua konularımız varsa diğer kardeşlere yaklaşalım, dua edelim. Ondan sonra vaaza geçelim.
Kadir yarın sınavı operasyon geçirecek. Onun için dua edin.
Evet, aslında onu en sona saklıyordum. O yüzden kişisel bir dua konumuz varsa ilk başta onları söyleyelim.
Her zaman öyle.
Daha sonra hep beraber İhsan abi için, pastörümüz için dua edeceğiz. Dua konumuz varsa geçelim. Dua konularımız yok gibi herhalde.
Bugün öğrencilerin sınavı var. Öğrenciler için dua edin.
Evet. Tamam. O zaman ben kilisemiz için dua ediyorum. Rab, sana şükrediyoruz. Senin kefaretin için ya Rab. Senin sevgin için Rab. Bizi seçtiğin için ya Rab. Gerçekten sana şükrediyoruz ve önüne geliyoruz Rab. Bugün senin önüne gelerek ya Rab, sen her birimizi doldur diye dua ediyorum ya Rab. Konuşmalarımızda sen ol diye dua ediyorum ya Rab. Kilisemizdeki hizmetleri bereketle. Her birimizin yüreğine dokun diye dua ediyorum ya Rab. Burada ben değil, ağzımızdan sen konuş diye dua ediyoruz ya Rab. Ve sana şükrediyoruz. Her şey için şükrederek senin önüne geliyoruz Rab. İnsanlar değil. Amin. Vaaz konumuz kilisedeki birlik. Kilisenin anlamı hakkında konuşacağız bugün. Kilise dediğimizde hemen aklımıza farklı farklı sorular gelebilir. Kilise sadece taşlardan, işte büyük görkemli binalardan oluşmuyor. Kilise aslında çağrılmış kişilerden oluşuyor. Bizlerden oluşuyor. Sözlükteki anlamıyla Grekçe eklesya olarak geçiyor. Çağrılmış kişiler, topluluk, cemaat anlamına geliyor. Bir de eski Türkçe'de öğrenciler olarak geçen bir bölüm var. O bölüm şakirtler olarak geçiyor. Yani şakirtler demek şu demek. Bir ustanız var. Bu ustanın yaptığı işin aynısını siz de yapıyorsunuz. Yani artık öğrenci değilsiniz.
Ustanın yaptığı işin aynısını yapıyorsunuz. Siz artık kalfalıktan daha üstün bir mertebedesiniz. Yani biz çağrılmış kişiler olarak kiliseyi oluşturuyoruz. Bireyler olarak kiliseyi oluşturuyoruz. Topluluk olarak kiliseyi oluşturuyoruz. Biz çağrılmış kişiler olarak kiliseyi oluşturuyoruz. Bugün kilisenin öncesinde, yani İsa Mesih'in çarmıha gerilmeden öncesinde ne oldu? O zaman bir topluluk göremiyoruz. Ve sonrasında ne oldu? Kilise nasıl oluştu? Kilise oluşmadan önce insanlar nasıl davranıyorlardı? Ve kilise oluştuktan sonra, insanlar Rabbin gücünü aldıktan sonra, kutsal ruhu aldıktan sonra nasıl davrandılar? Bu konu hakkında konuşacağız bugün. Bu konulara değineceğiz. Bunun için aslında en güzel ayetlerden bir tanesi Elçilerin İşleri 2. bölüm 43 ve 47. ayetler. Evet. Yansıttık, görüyorsunuz. Şimdi bu ayetin öncesine bir bakalım. Öncesinde İsa Mesih daha henüz hayattayken, henüz insanlarla beraberken, hizmet ederken, çarmıha daha henüz gerilmemişken, elçilerle beraberken ve insanlarla beraberken bazı kişiler İsa'ya çok büyük vaatlerde bulundular. Mesela Petrus dedi ki, senin için canımı bile veririm. Çok büyük bir vaat. Çok güzel bir istek aslında. Ama çok büyük bir vaat. Aynı şekilde Yakup ve Yuhanna'nın annesi dedi ki İsa'ya, egemenliğin geldiğinde oğullarım senin sağında ve solunda otursunlar. Çok mükemmel bir istek. Ama günahkar benlikte oldukları için bunu yapmaları imkansızdı. Çok iyi bir istek ama yapmak olanaksızdı. Bunu nerede görüyoruz? Çünkü Getsemani bahçesinde İsa tutuklandığı zaman orada kimse yoktu. Günahkar benlikte bazı şeyler isteyebiliriz ama ruh olmadıktan sonra, yardımcı olmadıktan sonra bunu yapamayız. Aynı onlar gibi. Çünkü o zaman kilise yoktu. O zaman bir topluluk yoktu. Ve bunun için güçsüzlerdi. İnsanların korkuları vardı. İnsanların kaygıları vardı. Aynı bizim Rabbe gelmeden önceki halimiz gibi. Korkularımız vardı, endişelerimiz vardı, kaygılarımız vardı. Ama daha sonra güç aldılar. Rabbin çarmıhıyla, ölümüyle, dirilişiyle, kutsal ruhun gelişiyle insanlar güç aldı. Ve aynı o korkan Petrus, daha önce büyük sözler söyleyen ama yapamayan Petrus, Rabbi herkesin gözü önünde ilan etti. Dedi ki İsa Mesih Rab'dir.
Amin.
İlan etti. Ve o zaman insanlar geldiler. İnandılar, Rabbi tanıdılar. Şimdi burada bir birlik var. Bu ayetlere bir bakalım hep beraber. Pardon, özür dilerim.
Herkesi bir korku sarmıştı. Elçilerin aracılığıyla birçok belirtiler ve harikalar yapılıyordu. İsa Mesih çarmıha gerildi. İnsanlar kutsal ruhu aldı. Toplam 5000 kişi, Petrus vaaz ettiği zaman aşağı yukarı 5000 kişi vardı. İsa Mesih'i kabul ettiler. Ama yine de insanlarda bir korku var. Çünkü neden? Petrus ilan ettiği zaman İsa'yı, orada Grekler vardı, yabancılar vardı, Ferisiler vardı, din önderleri vardı. Yani bu şu demek, her an İsa gibi çarmıha gerilebilirlerdi. Her an götürülebilirlerdi. Her an başlarına bir olay gelebilirdi. İnsanlarda korku vardı. Ama önceden, az önce konuştuğumuz gibi, korkuyu hayatlarında hissediyorlardı günahkar benlikte. Ama şimdi kutsal ruhu aldıkları için bu kontrolü yapabiliyorlardı. Çünkü Tanrı onlardaydı. Kutsal ruhu aldıkları için korkularını zapt edebiliyorlardı. Ve her şeye rağmen, bütün olanaksızlıklara rağmen insanlar bir arada bulunuyordu. Birbirlerine sevgi gösterebiliyorlardı. Birbirlerine paydaşlık gösterebiliyorlardı. Çünkü Rab onlardan bunu istedi. Birbirinizi sevebildiğiniz zaman, biz kardeşler birbirimizi sevebildiğimiz zaman aslında Rabbi yansıtıyoruz. Dışarıdaki insanlar bizi gördüğü zaman sevgimizden dolayı Rabbin buyruklarını yerine getirmiş oluyoruz. Ve sevgimizi gördükleri zaman Rabbim kendisini bizde görüyorlar. Bizim kendi hayatlarımızda görüyorlar. Kendi benliğimizde görüyorlar. Yani şöyle düşünebiliriz. Biz her gün İsa'yı anlatabiliriz insanlara. Her gün farklı farklı şeyler söyleyebiliriz. Ama bu bir gerçek. İnsanlar bizim hayatlarımızda gerçekten İsa Mesih'i kendi karakterimizde, kendi davranışlarımızda, kendi benliğimizde eğer göremiyorlarsa inanmayacaklardır. O zaman merak etmeyeceklerdir. İlk imanlar bunu başardı. Yapabildiler. Ve bizden taraf aynılarını bekliyor. Adanmışlık bekliyor. Sevgimizi göstermemizi. Çünkü biz sevgimizi gösterdiğimiz zaman diğer insanlara, o zaman Rabbi işlemiş oluyoruz. Rabbin buyruklarını yerine getirmiş oluyoruz. Rabbi dünyaya tanıtmış oluyoruz. Paydaşlık demek aslında sevgiyle başlıyor. Bir insanı sevemezseniz paylaşamazsınız. Bir insanla birliktelik olmak istiyorsak, bir adım atmak istiyorsak öncelikle o kişiyi sevebilmemiz lazım. Rab dedi ki düşmanlarınızı bile sevin.
Bu paydaşlığı biz kilisemiz olarak göstermemiz gerekiyor. Topluluk olarak göstermemiz gerekiyor. Sadece bizi sevenlerle değil, sevmeyenlerle de göstermemiz gerekiyor. Çünkü ben onu yaptığım zaman Tanrı'yı yansıtıyorum kendi hayatımda. Devam eden ayette 44'te imanların tümü bir arada bulunuyor. Her şeyi ortaklaşa kullanıyorlardı diyor. O zamanki topluluk için, o zamanki kilise için maddesel şeyler çok önemli değildi. Birbirleri için asıl nokta paydaşlıktı. Beraber olmaktı. Beraber zaman geçirmekti. Her şeyden önce Tanrı'yı önüne koyuyorlardı. Her şeyden önce Tanrı'nın isteklerini düşünüyorlardı. Her şeyden önce bunu hayatlarında hissediyorlardı. Biz her şeyi isteyebiliriz ama istediğimiz şeylerin en başında farklı şeyler varsa, kendi hayatımdan da bahsediyorum size anlatırken. Eğer benim isteklerimin önünde farklı şeyler varsa o zaman düşünmem lazım. Gerçekten ilk öncelik sırası Rabbin olması lazım. Öncelik sıramız Rab'de olması lazım. <coughs> Ve bu ayette de bir paydaşlık var. Bir birliktelik var. Bir beraberlik var. Mesela bazılarımız bilir, ben Cafe House'da çalışıyorum. Bizim müdürümüz Nate şu anda burada. Bizim çalıştığımız zaman kahveyi daha iyi nasıl yapabiliriz diye bir paydaşlığımız var. Tabii ki bir müdürümüz var. Ama bir şekilde paydaşlığımız olması lazım, değil mi? Beraber çalışmamız lazım. Örnek veriyorum, Volkan üretim yapmazsa veya farklı bir şekilde üretim yaparsa ben onu satamam. Bir birlikteliğimiz var. Her zaman bir ilişkimiz var. Amacımız ne? Kahveyi daha iyi yapabilmek. Aynı şekilde kilisedeki amacımız da birlikte olarak, beraber olarak dünyaya Tanrı'yı tanıtmak. Dünyaya Mesih'i tanıtmak. Dünyaya Mesih'in kurtarışını göstermek. Kendi içimizde Tanrı'nın egemenliğini birbirimizi severek yansıtmak. Çağrılmış kişiler olarak, şakirtler olarak bizim görevimiz bu. Dünyadaki asıl görevimiz bu. Devam eden bölümde 45'te mallarını, mülklerini satıyor ve bunun parasını herkesin ihtiyacına göre dağıtıyorlardı.
O zamanki imanlılar iman ettikleri için, özür dilerim, iman ettikleri için İsa Mesih imanlısı sayıldığınız zaman o dönemlerde putperest olarak gözüküyordunuz. Ve putperest olarak gözüktüğünüz için iş sıkıntısı çekebilirsiniz o dönemlerde. Yani maddi sıkıntılar çekebilirsiniz. Zorluklar çekebilirsiniz hayatlarınızda. Bazen bizim Türklerin çektiği gibi. Ama her şeye rağmen, bütün bu zorluklara rağmen insanlar bir arada bulunuyorlardı. Bütün bu zorluklara rağmen paydaşlıklarını hem maddesel olarak hem manevi olarak birbirlerine sergiliyorlardı. Çünkü amaçları bu dünyaya Tanrı'nın egemenliğini yaymak. Çünkü Tanrı bize dedi, gidin uluslara egemenliğimi duyurun. Müjdemi duyurun. Kurtuldunuz artık. Siz bunu duyurmakla görevlisiniz. Her birimize dedi. Biz çağrılmış kişiler olarak bu mesajı aldık. Devam eden bölümde her gün tapınakta toplanıyorlardı. Her gün tapınakta toplanmaya devam eden imanlar kendi evlerinde ekmek bölüp içten bir sevinç ve sadelikle yemek yiyor ve Tanrı'yı övüyorlardı. Bütün halkın beğenisini kazanmışlardı. Rab de her gün yeni kurtulanları topluluğa katıyordu. Burada bir sıra var kardeşler. İmanlılar çok zorluklar çekiyorlar ama aynı zamanda her gün bu zorluklara rağmen tapınağa gidiyorlar. Her gün bir paydaşlıkları var. Her gün birbirlerini düşünüyorlar. Birbirlerini teşvik ediyorlar. Birbirleriyle zaman geçiriyorlar. Çünkü tek başınıza bazen güçsüz olabilirsiniz. Tek başımıza bazen güçsüz olabiliriz insanlar olarak. Ama birlikte birbirimizi teşvik ettiğimiz zaman, birlikte beraber aynı ruhta, aynı paydaşlıkta olduğumuz zaman Tanrı'yı yansıtıyoruz. Tanrı'nın istediği çünkü budur. Tanrı'nın sevgisini kilisede göstermemiz lazım. Bunu size söylerken aslında kendime de söylüyorum. Bu söylediklerimi sadece size değil, kendime de söylüyorum. Ben hayatımda Tanrı'nın sevgisini gösterebiliyor muyum? Mesela devam eden ayetimiz Elçilerin İşleri 4:32'de Evet. Şimdi şöyle bir tekrar toparlayalım. Petrus ilan etti. Kutsal Ruh'un gelişiyle ilan etti. 5000 kişi geldi. Ve bundan belki günler sonra diyor ki İnanlıların topluluğu ve yüreği ve düşüncesi birdi. Yani burada 5000 kişiden muhtemelen belki daha fazla bir kişiden yüreği ve düşüncesi bir olması ne demek? 5000 kişi aynı yürekte, aynı düşüncede. Yani aslında bu biraz imkansız gibi bir şey. Mesela biz toplandığımız zaman Cafe House'da 5 kişiyiz ama hepimiz farklı konulara hemen dağılabiliyoruz. Çok zor bir şey. İmkansız bir şey gibi gözüküyor. Ama burada öyle. 5000 kişinin yüreği ve düşüncesinin bir olması. Peki burada aslında şöyle bir soru var. Buradaki düşünce neydi? Yürek tamam ama düşünce ne? Buradaki düşünce, o zamanki imanlılar tek bir şey istiyorlardı. Rabbe benzemek, daha çok onun yaptıklarını yapabilmek, onun gibi yaşamak, Rabbin isteklerini yerine getirebilmek. Her şeyden daha çok bunu istediler. Her şeyden daha çok. Ve başardılar. İlk imanlara baktığımız zaman birçoğu İsa'yı daha hani madde şey olarak görmeden, insan olarak görmeden öldüler. İman ettiler ama hayatlarını feda ettiler. Çünkü inanıyorlardı. Çünkü kutsal ruh onlardaydı. İmanlarını hayatlarında gösterebildiler. Ve bizim de göstermemiz lazım. Benim de gösterebilmem lazım hayatımda. Çünkü insanlar sadece benim konuşmalarıma bakarak inanmazlar. Çünkü dünyada bir sürü fikir var. Bir sürü düşünce var. Ama insanlar benim karakterimi görürlerse, eskiden Kadir böyleydi ama şimdi böyle derlerse, bendeki değişikliği fark ederlerse, o zaman inanacaklardır. O zaman soracaklardır. Örnek veriyorum, Volkan böyleydi ama şimdi böyle diyecekler. Ve diyorlar da. Biz Tanrı'yı yansıtmamız lazım. Birey olarak, topluluk olarak, çağrılmış kişiler olarak, ustanın yaptığı işi yapan kişiler olarak, şakirtler. Bizler ustamızın, İsa Mesih'in yaptığı işin aynısını yapmamız lazım. Onun gibi düşünmemiz lazım. Onun gibi davranmamız lazım. Onun gibi hayata bakmamız lazım. İsteklerimizin artık tanrısal isteklerin olması lazım.
<coughs> Efeslilerde 1:23'te diyor ki İsa kilise için benim bedenimdir. Kilise benim bedenimdir. Biz İsa'nın bedeniyiz. Bu dünyaya İsa'yı yansıtıyoruz. Örnek veriyorum, ben şu kapının içinden girdiğim zaman ilk başta kendim giriyorum. Bedenim giriyor. Ama aynı zamanda kolum giriyor, bacağım giriyor, işte bir sürü organlarım giriyor. Ve bu organlardan bir tanesinde, yani elimde bir sorun varsa ilk başta tüm vücudum hissedecektir bunu. Yüreğim hissedecektir bunu. Elimdeki acıyı ben yüreğimde hissedeceğim. Ve bu yüzden eğer kilisemizde bir sorun varsa, bir yardım edilmesi gereken bir kişi varsa, bir paydaşlık yönünde bir eksiklik varsa hemen orayı kapatmamız lazım. Hemen o kişiyle ilgilenmemiz lazım. Hemen müdahale etmemiz lazım. Çünkü biz hepimiz bir bedeniz. Hepimiz Mesih'i yansıtıyoruz bu dünyada. Mesih bizi bunun için bu dünyada görevlendirdi. Bu dünyada bizi şakirtler olarak bıraktı. Mesela bu ayetlere baktığımız zaman, az önceki okuduğumuz ayetlere baktığımız zaman imanlılarda korku var ama bu korkuyu dindirebiliyorlar. Yani ölüm onlar için aslında çok büyük bir sorun değildi o dönemde. Çünkü korkuyu, yani öldükleri zaman en nihayetinde nereye gideceklerini biliyorlardı. Biz de aslında dünyadaki en büyük korkumuz ölüm. Yani benim için öyle. Bazen korkuyoruz. Ama öldüğümüz zaman nereye gideceğimiz bellidir. Rabbin yanına gideceğiz. O zaman yine Yuhanna da dediği gibi İsa diyor ki sizi öldürmekten başka hiçbir şey yapamazlar. Biz en fazla ölebiliriz ama gerçek yaşama geçeceğiz. O yüzden bizi bir şey durdurabilir mi? Bizi bir şey yok edebilir mi? Kesinlikle yok edemez. Sizi teşvik etmek istiyorum kardeşler bugün. Şakirtler olarak, çağrılmış kişiler olarak hepimiz Rabbin ruhuna sahibiz. Rab bizi seçti, meshetti ve bu dünyada Rabbin egemenliğini yaymak için görevlendirdi.
Son olarak kardeşler, İhsan abi biz için dua edeceğiz, pastörümüz için dua edeceğiz. İsterseniz öne gelelim. Hep beraber İhsan pastörümüz için dua edelim. Gelmek isteyenler.
Rabbi İsa önüne geliyoruz ve sana şükrediyoruz. Sen Yahve Refa olan, şifa veren Tanrısın. Rab, sen dünyada dolaşırken birçok hastalığa, birçok millete, kötü ruh tutmuşlara şifa verdin. Çünkü sen yaşam kaynağısın. Ve Rab sen bizlere de dedin. Bana iman edenler benim yaptıklarımı yapacaklar. Rab, senin verdiğin yetkiyle, senin adının gücüyle Rab, İhsan abi de ve şu an toplulukta hasta olan birçok bireyde şifanı ilan ediyoruz. Yarınki operasyonda Rab, öncesinde ve sonrasında senin şifanı ilan ediyoruz. Senin adın yüceliği Rab, yarın o ameliyat masasında, öncesinde ve sonrasında anılsın diye dua ediyoruz. Rab İsa, yarın doktorlara sen hikmet, bilgelik ver.
Amin.
Rab, aldıkları eğitimi en iyi şekilde başarılı bir operasyonda yerine getirebilsinler. Ve Rab, onların elleri, neşterleri sen ol. Rab, hassas çalışmaları sen yap diye dua ediyoruz. Ve ameliyat sonrasındaki Rab şifayı, gücü vermen için önüne geliyoruz Rab. Senin adının olduğu her yerde güç ve şifa vardır. Sen gücünle İhsan abinin üzerine in ve ameliyat öncesi ve sonrasında onu meshet Rab. İyileşmesi, aramıza gelmesi, hizmet etmesi hızlı bir şekilde olsun. Ve senin adın yüceltilsin Rab İsa. Senin adın yüceltilsin. Sen şifa veren gerçek bir tek Tanrısın.
Amin. Göklerdeki babamız, sana şükrediyoruz Rab. Bizi tanıkların olarak Rab çağırdığın için, her birimizi görevlendirdiğin için ya Rab, sana şükrediyoruz. Ve İhsan abimiz için, pastörümüz için Rab dua ediyoruz. Sen ona şifa ver ya. Bugünden itibaren ya, şu andan itibaren senden rica ediyoruz. Onu iyileştir ya Rab. Kilisende daha çok büyüsün. Kilisemizde daha çok hizmet edebilsin diye dua ediyoruz ya Rab. Sana şükrediyoruz ya topluluğun için. Her birimize konuştuğun için ya Rab. Sana şükrediyoruz. Ve sana hamdlarımızı sunuyoruz ya Rab. Yücelikler senindir ya Rab. İsa'nın adıyla. Amin.
Kardeşler, son olarak bu paylaşıma uygun olacağını zannediyorum. Bugün sağımızdaki, solumuzdaki, önümüzdeki, arkamızdaki kişilerle birer selam verelim, tokalaşalım, bir paylaşımımız olsun. Rabbin selameti sizinle olsun.
Toplantımız burada bitmiştir. Size iyi haftalar.